Selam sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayınız. Sevilen oyuncu Erkan Meriç'i tekrar ekranlarda görmek isteyenler videomuzu beğensin. Bu arada videomuzu paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma da abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsin. Bu arada sevilen oyuncu Erkan Meriç'i ne tür bir dizide görmek istiyorsanız hadi kendi görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Bildiğiniz üzere Adını Sen Koy dizisinden ayrılan Erkan Meriç uzun süredir hiçbir dizide oynamıyor ve bu da akıllara bazı soruları getiriyor. Erkan Meriç oyunculuk hayatını bıraktı mı? Hayır sevgili dostlar. Erkan Meriç'e uzun zamandır birçok diziden teklif geliyor. Ancak şimdilik Erkan Meriç dinleniyor ve birçok dizi tekliflerini değerlendirmiyor. Ancak kısa sürede eminim ki sevilen oyuncu Erkan Meriç'i tekrar ekranlarda göreceğiz. Sevilen oyuncu Erkan Meriç'i tekrar ekranlarda görmek isteyenler videomuzu beğensin. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videomu sosyal medya aracılığıyla dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Haydi hoşça kalın, yorum yapmayı da unutmayın.